Hadi bakalım. Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Bakın Sevil'in dünyasının mutfağında kim var? Bu kız ne işler görüyor? Hadi bir kendini tanıt.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Nazmiye. Ben Sevil yengenin mutfağını topluyorum.
Hı. Oraya da biriktirdin, hepsini sudan mı geçirdin? Akıllım. Can dostlarım, içeride oturuyor, bir şıkırtı geliyor. Diyorum ki bu şıkırtı ne? Kafama bir sündürdüm ki bu kız mutfak topluyor. Ha. Evde de iş görüyor musun?
Evet. Yaparım.
Bu mu çok becerikli, büyük mü?
Bu.
Bu mu? <laughs>
Bu babaannesi gibi aynı.
Nazmiye yengem de öyleydi.
Hayır.
Bir ahır dolusu hayvanı görürdü can dostlarım. Kayın, kayınvalidemin orada biz aynı gelindik. Onlar büyük gelindi, ben küçük, en küçük gelindim.
Babaannesinin oraya gitti mi hiç eve bile girmeden bir babaannesini bulur, oraları bir dolaşır, ona yardım eder.
Nazmiye yenge torununu gördün mü adını aldığını? Sev-, Sevil'in dünyasını mutfağını da yerleştirmiş. Şıkır şıkır hepsinin tabağını çekti geldi can dostlarım. Anne yetiştirir kızı. Ha? Buradan selam göndermek istediklerin yok mu? Azime halana neymiş selam gönder.
Azim alana gönder.
<laughs> Azime halana neymiş selam gönder.
Allah'ım kendine göndersin artık.
Azimeciğim teşekkür ederim. Beni çok iyi izliyormuşsun. <laughs> Tabaklara koymuş kalan köfte çöreklerini.
Babaannene. Babaannene falan verme.
Yerleştirmiş. Onlar hep ayırdı bitmiş. Bak hep toplamış mutfağı. Fulya gördün mü? Fulya bu benden iyi iyileştiriyor.
Babaannem de, babaannem de şu an beni izlesin.
Değil mi?
İzliyorsa bu sefer de beni izlesin. Hem
<laughs> Kız nasıl hoşuma gitti? Maşallah maşallah bu kıza. <laughs> Kaçıncı sınıfa gidiyor Nazmiye?
üç.
Derslerin nasıl?
İyi.
Aferin. Oku tamam mı? <clears throat> Meslek sahibi ol. İşten gel. Böyle yemeğini ye. Makineye bulaşığını at. Yat, sabah kalk işine git. Oku. Kamera kapıdan girerken çekiyor musun onları? <laughs> Nadir diyecek beni çekme, beni çekme diye.
Alt.
Artık Nazmiye'yi gördüler bilirler.
Değil mi?
Aynen.
Nazmiye YouTube'da.
Ev güzel.
Ayhan hiçbir tane mutfakta bir şey görmeden mut bulaşık makinesine dolduruyor.
Vallahi kız yetiştiriyor arkadaş. İnşallah yarın ödülünü alırlar. İnşallah.
Amin.
İnşallah.
Alırlar.
Nazmiyeciğim hadi selam gönder babaannene, halana.
Herkese selam gönder hadi. <clears throat> Beni izleyen herkesi biliyorsun ya sen.
Ama bakarak gönder.
Evet.
<laughs> Anne.
Hadi.
Babaannen ne kadar sevinecek.
Niye? İlk defa mı görüyor benim böyle iş yaptıklarımı?
Öyle mi? Yok sana şey, kızım, kızım bana selam gönderiyor diye sevinir.
İlk defa görmüyor bence.
Hadi selam gönder, kapatıyorum.
Ya ne diyeyim ya?
Sen babaannende de çok iş yapıyor musun?
Yapar. Ve bana çekmiş işte. Daha doğrusu ben ona çekmişim.
Hı.
O bana çekiyor. Daha doğrusu öyle oluyor. Merhaba babaanne, ne yapıyorsun? Şu an tik, YouTube'dayım, Sevil ablanın YouTube'undayım. Biraz da Sevil ablayı izleyeceğine biraz da ben izle.
<laughs> Yarın ilken oturdu. Şeyin başına de.
Ay ay tamam, onu yıkayamazsın artık.
Ona, ha, onu yıkayamazsın.
Su koyacağım yeter.
Tamam artık.
Ha, çocuğum su koyacak, ıslatacak.
Aa.
<laughs> Anneannene de selam gönder.
Anne.
Anneanne. Bak bak herkesin YouTube'una çıktım. İki kere Sevil ablanın YouTube'una çıktım.
Ha.
Hadi herkese iyi akşamlar de, makineyi
İyi herkese iyi akşamlar. Anneanne, babaanne, hala, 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 teyzelerim.
ama bakarak konuş.
Hala teyzelerim, Sevil'in Dünyası'nın takipçileri de.
Herkese.
Bak ama bakarak konuş.
Bir oğlumuz bir kızımız daha var ama onlar gelmemiş, getirmemiş. <laughs>
Makineyi kapat artık.
Oo, bakın can dostlarım, makinayı doldurdum.
Benim açtığım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim fıstığım.
Rica ederim.
Hadi iyi akşamlar da kapatalım.
İyi akşamlar.
<laughs> Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hayırlı günler. Hayırlı saatleriniz, hayırlı dakikalarınız olsun. Can bacılarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, bizler de soracak olursanız çok şükür iyiyiz. İyi olmaya da çalışıyor. Ee, altı dakikalık bir e, akşam kızımızın videosu var. Misafirimin kızını çektim. O videomuz var. Ben yoğurt çorbası yapacağım. Biraz yemeğimiz var. Yemeğin yanına da tel şehriye yapacaktım. Geri de yoğurt çorbası istedi. Mercimek getirdim aşağıdan. Şöyle bir taşına bakalım.
Can dostlarım, ben bugün temizlik yaptım. Ee, sabahtan beri bayağı uğraşıyorum. Biraz Konyalı Ayşe bacımla konuştum. Ee, bir iki saate yakın onunla konuştuk. Buradan da Konyalı Ayşe bacıma selam olsun. Bayağıdır konuşamıyorduk. Ee, bayağı bir buçuk aydır filan. Bir iki kere aradı ama ben dönemediydim. Sağ olsun sabah da e, bana mesaj atmış. Bacım ne yapıyor, nasılsın diye. Bayağıdır görüşemedik diye. Artık aradık. Ee, bayağı iki saate yakında konuşmuştuk. Bir buçuk iki saate yakın konuşmuştuk. Sohbet ettik. Biliyorsunuz Ayşe bacım yazın eşi kızı geldiydi. Konyalı Ayşe bacım diye kayıt ederim. İttim ben onu. Çünkü Ayşe çok bende. O yüzden kimin Aksaraylı Ayşe bacım, kimin Konyalı Ayşe bacım, kimin İstanbullu Ayşe bacım. Böyle böyle oturdukları memleketle beraber kayıt ettim. Yazın Fulya'yla bizi inşallah Konya'ya davet ediyorlar. Yazın izine geldikleri zaman bu sefer diyor sen geleceksin. Ee, o zamana kadar da bebeğimiz büyür diyor. İnşallah Mevlana'yı, Konya'yı, oturdukları yeri, semtleri gezdireceklermiş bizi. Hayalleri öyleymiş. <laughs> Ee, kızı bir şeymiş ki, hevesliymiş ki yazın izine gidince diyormuş. Sevil teyzemin Fulya gelecek diyormuş. İnşallah Merve, inşallah geliriz kızım. Nasip olur, kısmet olur. Dağ dağ kavuşmazmış da insan insana kavuşurmuş yavrum. İnşallah geliriz. Siz geldiniz, bizi şereflendirdiniz. İnşallah biz de geliriz. Ee, görmediğimiz yerleri gezmiş, tozmuş oluruz. Gezmiş oluruz. Öyle can dostlarım. Mercimeğimizi yıkayalım, çorbamızı yapalım. Birazcık da yemeğimiz var, onu ısıtalım. Ben bugün temizlik yaptım. Bugün bir yere gitmedim, evdeydim. Tatlının bir tanesini de şişitmedim, <laughs> sana koyduydum yesin diye. Yıkayalım. Hava biraz iyiydi, güneşliydi ama sonra bozdu. Bir makinede renkli yıkadım. Bu suyu böyle şişmesi de beni şey diyor. Şöyle mercimeğimizi güzelce yıkayalım.
Aslında daha çabuk pişirecektim ama geç kaldım. Şöyle mercimeğimi koydum. Şöyle de buğday yarmamı koyuyorum bir kase. Bir tane yumurtamı kırıyorum. Şöyle iki kaşık da unumu koyuyorum. Döktüm. Döktüm, döktüm. Şu kadar da. Şöyle kendi mayaladığım yoğurttan da komşum salmışmış, mayaladıydım. Suyla beraber şöyle. Hı. Bunu güzelce. Ben yoğurt çorbasını böyle yaparım. Çok güzel de olur. Makineye de bulaşıkları yerleştirdim. Elimde de leğenleri, tepsileri yıkadım. Koltukları kaldırdım. Bu tarafı hep kaldırdım bayağı da. Masayı biraz öne çektim. Zor oturup kalkıyorduk. Soğuk suyunu da ilave ettim. Böyle. Hı. Koyu olursa kaynar su ilave ederik. Bugün hastaneye gidecektik ama gitmedik. Gitmediler daha doğrusu. Hülya çocuğu hazırlamış, giydirmiş, çantayı hazırlamış. Bana beni aramış, anne babam gelmedi diye. Ben de herhalde bugün gitmeyeceğiniz dedim. Bu yoğurt çorbamız.
Bugün Ayşe gelen aradı. Bugün bir yere gitmeye yok mu diye. Bugün evdeyik dedim. Bugün temizlik yapalım, evleri düzenleyelim, yarın gidelim dedim. Amcamın kızına gideceğiz. Şeyde gideceğiz, Apsarı'ya. Hı hı. Apsarı'ya da gidelim. Düğününe de gidemediydik ya. Hem başsağlığı dileyelim. Amcamın kızının birisi Apsarı'da oturuyor. Düğünden de davet geldiydi. Ben Isparta'daydım, gidemediydim can dostlarım. O yüzden hem başsağlığı dileyelim dedik hem düğüne gidemedik, hediyesini götürelim. Buradan da Adike Batur bacıma selam olsun. Apsarı kasabasında oturuyor. Buradan da beni oradan izleyen takipçilerim varsa onlara da selam olsun. Akşam Zeynep Katırcı bacım çok güzel bir mesaj yazmış bana. Gece okudum. Ee, şu an aklımda yok ne yazdığını ama buradan ona teşekkür ediyorum. Öyle düşündüğü için, öyle düşünceleri olduğu için teşekkürler Zeynep Katırcı bacım. Allah razı olsun. Teşekkür ettim güzel dileklerin, güzel mesajın için. Allah razı olsun. Bir yandan da toplayayım. Sizler nasıl yaparsınız ya bacı canlar? Siz de tarif verin bize. Sizinkiler de belki daha değişiktir. Bizimkiler böyle. Akşam misafirimin kızı atmacaydı. <laughs> Nazmiye, buradan da sana teşekkür ediyorum. Bak senin şey ettiğin bulaşıkları makineye sabahleyin de kalanlarını koydum. Hemen açtım, çalıştırdım. Aklıma geldi. Kuruttu mu ki? Bitmiş. Üf, sıcaklığı gitsin. Gördün mü Nazmiye? Kahvenin bulaşıklarını da koydum. Sabah kahvaltıyı da koydum, çalıştırdım. Bugünkü şeyim Nazmiye'nin. Dışarı soğuk mu? Pek dışarı çıkmadım. Bir çamaşır astım. Esinti vardı ama.
Can dostlarım, yazın inşallah Allah nasip ederse e, mutfağın tavanındaki şu şeyleri hep söktüreceğim. E, buraları. Şu karşıyı söktüreceğim. Şu iki kapağı çıkarttıracağım. Şu iki kapağı çıkarttıracağım. E, buraya şey taktıracağım. Bütün şeyleri de söktüreceğim. Buraya tavan yaptıracağım. Nasıl bir tavan yaptıracağım ona pek şey değilim ama çıtadan mı yaptırırım? Burayla şu ikisini tavanlarını yaptıracağım. Değil mi Ayhan? <laughs> Sabah kahvaltıda diyorum tamam diyor. Şu kırmızıları söktüreceğim. Bakalım nasıl bir şey yaptıracak. Şu buzdolabının üstüne diyorum şöyle şey yaptırsam diyorum. Biraz beri çeksem şöyle raf yaptırsam diyorum. Böyle leğenlerimi koymaya, fazla tencerelerimi koymaya. Hem kapının üstü kapanır diyorum. Bayağı yaza bir şeylerim var, düşüncelerim. Aslında buzdolabın yeri olmuş olsa can dostlarım. Mesela buzdolabı şuraya getirsem buzdolabı masaya yer yok. Buzdolabı olmasa burada burası çok güzel gömme dolap olur. İçine mesela bütün karığını katığını dolduracak. Her şeyini dolduracak çok güzel bir dolap olur. Ama işte bu sefer de buzdolap ortada kalmış oluyor. O yüzden üste çekmece yaptırayım diyorum. Bakalım. Hem yukarısı kapanır diyorum boşluk, hem de böyle leğenlerimizi, büyük kullanmadığımız tencereleri, ondan sonra sepetlerimizi, rulolarımızı, her şeylerimizi koruk içine. Leğenimizi mesela çiğ köfte leğenimiz orada duruyor, onları. Fazlalık eşyalarımızı, dolaplarda bekleyen ağır olan eşyalarımızı hepsini kaldırırız. Kaynamaya başlayınca görüşelim can dostlarım. Kaynasın, üstünü şişini nanesini yakarken görüşürük. Yağımı da koydum bacıcanlar. Çorbam kaynıyor. Şöyle göstereyim. Koyuluğu biraz koyu oldu. O yüzden şey yaptım. Su ekledim, kaynar su. Şöyle mercimeği yüzüne çıktı. Bunun çok cıvığı da güzel olmaz. O yüzden koyacağınızın bulayım.
Tüpümün şu tarafı yanmıyor. Niye yanmadığını da bir türlü anlam veremedim. Bozuldu mu? Cüzüldü mü? İkisi de yanmıyor. Ne şu yanıyor ne şu. İkisinin de yandığı yok. Şöyle yağımız da şey etsin, burada kızarsın. Artık karıştırmama gerek yok. O bir tane yumurtayı niye kırıyorum biliyor musunuz can dostlarım? O bir tane yumurta yoğurdu kesmez. Yani yoğurt akışlı olur. Eğer o yumurtayı kırmazsam bir ihtimal yoğurt kesilebilir. Peynir gibi olabilir. Ama yumurta kırarsanız peynir gibi olmaz. Bu da bunun püf noktası herhalde. <laughs> Büyüklerimizden onları gördük. Büyüklerimizden bunları gördük. Hep döktüm. Şöyle. Hı. Gördünüz mü başcanlar? Çorbamı. Şöyle, çünkü azıcık yemek biberi koydum. Renk tonu tam beyaz olmasın diye. Ben böyle yaparım. Şimdi böyle beş on dakika kaynayacak. Şurayı da şöyle alayım. Naneyi döktüm. Altını kısayım. Kapağını da yarım koyayım taşmasın. Şimdi gelelim en büyük zorluğa. Şu çöpümüzü de şuraya koyayım.
Bacıcanlar, makineyi de boşaltalım. Önce ben şuna tezgahın üstüne boşaltıyorum. Ondan sonra yerleştirmeye geçiyorum. Bu da iş değilmiş ama. Ha, kolay oluyor. Eline geçerken doldururken kolay da zormuş. Makinemizi de boşaltalım. Daha da sıcacık. Bunu bir yerleştireyim. Şöyle bunu bir yerleştirelim. Can dostlarım. Buraya koyalım. Kızlara diyorum ki bugün günlerden temizliğiydi diyor. Senin temizliğin hiç bitmez diyorlar. Diyorum hiç bitmez. Hiç de bitmiyor. Can dostlarım hiç de bitmiyor. Hı. Bunlar buranın. Şu bardak da buranın. Bu da buranın. Tombil bardaklarımızı da görüyor musunuz? <laughs> Misafirlere bu bardakları kullanıyorum. Can dostlarım, çorbamı da şöyle göstereyim.
Şöyle bacıcanlar. Kepçem şiitmiş. Bayağı da kıvamı gelmiş. Yemeğimizi de koyalım ısınsın. Bugünlük de videom bu kadar olsun. Yarınki videoda görüşelim. Sözümüz sağlığa. Can dostlarım, kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Herkese sevgiler, saygılar. Hepinize hayırlı akşamlar. Bay bay.